İyi seyirler olsun size. Bakalım şimdi müşteri bekliyoruz. Bakalım müşteri verecek mi? Ve arkadaşlar size bundan da bahsetmek istiyorum. Bugünkü videomuzun konusu ne olacak? Avrupa'da e, günlük kazanç, gider, taksiden ne kadar kazanıyoruz ve giderlerimiz nedir? Bunlara bakacağız, bunlardan bahsedeceğiz. E, peki günlük giderleri, kazancımız giderlerimizi karşılıyor mu? Bunlara bakacağız. Ve ben size böyle söyleyeyim. Ben kendim Avrupa'nın birçok ülkesinde oldum. Yani Almanya'da oldum, Belçika'da, Hollanda'da e, ve bundan başka Fransa'da ve şu anda Litvanya'da yaşıyorum. Yani bence şu anlık daha iyi seçim olarak burayı düşünüyorum. Yani daha iyi bir tercih etmişim diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar Hollanda'dan kısaca olarak size bahsedersem, Hollanda'da da gittim ve orada da yaşamak istedim. Ve Hollanda'da e, eğer bir araban varsa bununla çok zorluk çekebilirsin. Çünkü araba parkı ücreti, eğer bir araban varsa o arabayı park etmek istiyorsan kendi mahallenin önü bile olsa saatlik beş euro, sahil kenarı, sahilde park etmek istiyorsan elli euro saatlik ücretleri var. Ve e, market fiyatları da e, Litvanya'ya baktığın zaman daha yüksek. O yüzden şu anki düşüncem daha iyi bir seçim yapmışım gibi düşünüyorum. Tabii ileriki zamanda fikrim, düşüncem değişir mi bunu bilemem. Ve Hollanda yolculuklarımı ve e, Avrupa'nın birçok ülkeni, e, birçok ülkesini gezdiğim zaman hepsinden kısa da olsa videolar var Instagram sayfasında. Oradan bakabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, videoyu beğenin, like atın ve takipte kalın ve yorum yapın. Videonun devamını istiyorsanız devamı da gelecek. Ve arkadaşlar size bunu söylemek istiyorum. YouTube'da birçok video izledim ve orada e, bazı kişiler gelme yöntemlerini çok fazla böyle yanlış anlatıyorlar, yanlış söylüyorlar. E, ve tabii sizi de anlıyorum. Gelmek isteyen, yani zamanında ben de istiyordum gelmek ve geldim. E, gelmek isteyen kişi çok fazla var. Ve e, parasını kaptıran kişiler de oluyor. Bundan da haberdarım. Yani haberim var. Birçok kişi parasını da kaptırıyor. Gelme konusunda elimden gelen kadar size yardım edeceğim. Ee, yani bunu da anlatacağım size. Bunu ayrı bir video olarak, e, bunun ardından ayrı bir video olarak onu yapmayı düşünüyorum. Ee, eğer bu video izlenecek olursa. Bunun ardından öyle bir video yapsam ki nasıl gelebilirsiniz e, ve neler yapmanız lazım ve bunlardan size bahsedeceğim. Ve evet arkadaşlar, şimdi siparişimizi aldık. Müşteriyi almaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, müşterimizi getirdik, bıraktık. Şimdi toplam ee, bakalım ne kadar ücret yazmış. beş nokta beş euro seksen sent kazandık. Yaklaşık dört kilometre yol getirdik. Evet arkadaşlar, bir tane daha müşterimizi bıraktık. Bakalım ücret. dört euro yetmiş sent. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha müşteri almaya gidiyoruz. Bakalım bunu kaç kilometre götüreceğiz. Evet arkadaşlar, bu siparişten de aldığımız ücret altı euro elli, altı euro elli sent. Toplam e, bize gelecek. Arkadaşlar bu müşteriyi de bıraktık. Şimdi e, altı nokta elli sent kazandık. Toplam ücret sekiz euro. sekiz euro şirket tarafından bize ödenecek tutar. Evet arkadaşlar, bu yolculuğumuzdan da kazandığımız ücret dört euro yirmi sent. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bitiriyoruz. Bugünümüzün kazancı, e, tabii bunu dokuz on saat falan çalıştım. E, ortalama olarak yine yüz doksan altı, akşam da çalışmıştım biraz. E, yüz doksan altı euro para kazandık. yüz doksan altı euronun yüzde yirmi beşi komisyon olarak yüzde yirmi beşi e, şirkete, yani Bolt şirketi, bize taksi müşteri yönlendiren şirkete geçiyor. E, yaklaşık yüzde yirmi beşi ona geçiyor. Yaklaşık yüz elli lira e, para kalıyor bize. yüz elli euronun on beş eurosu e, gaz parası diyelim. Benim araba tabii Toyota, gazla çalışıyor. on beş eurosu gaz desek, yaklaşık bunun yirmi eurosu e, arabanın kirası, günlük kirası yirmi euro. yirmi eurosu arabanın kirasına geçiyor. Tabii ben şimdi tüm gün çalışmadım. on saat çalıştım ortalama olarak. Daha fazla çalışabilen insanlar var mı? Var. Ama o kadar da artık e, normal mi, ne kadar normal onu bilmiyorum. Yani benim çalışma saatim dokuz on saat. Bazen yani beş saat, üç saat olabiliyor. Bundan ayrıyeten başka bir işim olduğu için e, her gün taksi olarak çalışamıyorum. Yani taksicilik yapamıyorum her gün. Yani mü- mümkün kadar, yani boş zamanlarım olduğu zaman böyle taksicilik yapıp günlük paramı kazanıyorum. Ve bunun ortalama olarak arkadaşlar size onu söyleyecektim. Ortalama olarak e, masrafların hepsini, tüm masrafları çıktıktan sonra e, yüz euro cebe kalıyor burada. Tabii bunu sekiz dokuz on saat ortalama olarak çalışarak kazandık. Kazandım.
İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Şimdi ben eve geçiyorum ama burası her taraf böyle kırmızı, bayağı bir müşteri var. Ama yine de kapatacağım, ben eve geçiyorum. Ee, izleyen herkese teşekkür ederim. Ee, sizden rica ediyorum, kanalıma abone olun. Ee, yorumlar yazın. Herkesin yorumuna cevap yazacağım.